Evet değerli izleyicilerimiz, hoş geldiniz yeni bölüme. on birinci bölümdeyiz. Evet, ilk önce anneciğim hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
İyi misin?
İyiyim.
İyisin çok şükür. Evet değerli evet değerli izleyicilerimiz, bir ara vermekle devam ediyoruz Plevne Balkan Türklerini anlatmaya.
Çok şükür.
Evet anneciğim, gördüğünüz gibi ve değerli izleyicilerimiz, resimde sağ kısımda rahmetli sevgili Naciye teyzemin kaynı olmuş oluyor Rujdi. Yani İsmet abinin küçük kardeşi. Öyle miydi anne?
Evet.
Hı hı.
İsmet e, damadımın küçük kardeşi Rüştü.
Rujdi.
Evet. Kendisi e, İsviçre'de ikamet ediyordu.
İsveç
E, restoran sahibiydi.
sahibiydi.
E, işletiyordu.
İşletiyor muydu?
Evet.
Hı hı.
Kendine aitti.
Ha, kendisine ait.
Restoran kendisine aitti.
Hı hı.
İki çocuk babası, hanımı Emine ve o da rahmetli olmuş.
Hı hı. Evet. O da rahmetli olmuştu. Aa, onun da mekanı cennet olsun.
Cennet olsun.
Evet. Tamam.
Evet.
Ee, o zaman şöyle bir saniye e, ablamı gösterelim. Evet, yanında e, sevgili ablacığım e, Ferah ablam, sonra sen anne. Ortamızda e, anneanneciğim, e, rahmetli anneannem ve çocuklar, e, kendi şahsım ve ka- e, küçük kardeşim Levent. Yani e, evet anne, e, ben hatırlıyorum çocukken e, rahmetli Rujdi abi e, bize de gelirdi ve e, hep hediye getirirdi. Meşhur İsviçre'nin çikolatası <laughs> seksen yıllarında. Öyle mi? Evet.
<laughs> Evet, evet.
Bir de kendi yeğenleri de getirirdi tabii hepimize.
Evet. E, tabii ki yeğenlerine de geliyordu.
Getiriyordu hepimize.
E, evet.
Ha.
Onlara da eşyalar, hediyeler getiriyordu.
Yani çok cömertti o da.
Evet, çok eli açıktı.
<laughs>
Evet.
Ay. Ya mekanı cennet olsun.
Mekanı cennet olsun.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Allah rahmet eylesin diyorum.
Evet. Yani sonuçta onları anlıyoruz ve nostalji resimlerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Evet, e, yani seksen yıllarında o, e, meşhur İsviçre e, çikolatasıydı. Yani biz çocukken onu hatırlıyorum, e, çok sevinirdik. Büyük bir şey yani zannediyorduk yani ama dünyada şu an veya da her tarafta e, mevcut olan e, meşhur is- isim de vermiyoruz tabii buradan. E, herkes alabiliyor tabii ama o zaman için büyük bir şeydi. E, lezzeti de ayrıydı. <laughs> Evet. Tamam o zaman e, bu kadar diyelim. Kısa bir çekim olmuş oldu.
Evet anneciğim, o zaman sana çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkürler anneciğim. Ee, evet, o zaman yeni bölümde görüşmek üzere değerli izleyicilerimiz. Evet, sağlıcakla kalın. İyi akşamlar dileriz.